Sen benim gözümde bir hiçsin artık. Nefretim aşkımı aştı bu gece. Bugünkü sözlerin söz müydü artık? Son sözün sabrımı aştı bu gece. Kolayca bitsin bu diyemedin de, salladın savurdun basiretsizce. Hiç mi ders almadın onca gezdikte? Yağmurun rahmeti aştı bu gece. Yürümeyen neydi ilişkimiz mi? Günüm sensiz bomboş değişimiz mi? Sensiz yaşayamam çelişkimiz mi? Yalanın doğruyu aştı bu gece. Evlenmek hayali kapımdaydı. Giriş kat evimin boyası yeni. Mobilyan, takımın alınmış idi. Vuslatın tadını aştı bu gece. Vuslatın tadını aştı bu gece. Yemedim yedirdim ne varsa sana. Üç kuruşum olsa verirdim daha. Memurdum, yoksuldum hatırlasana. Hafızam haddini aştı bu gece. Ayakların donmuş üşümüştün de. Gece yatamamış üzülmüştüm de. Bir ay oruç tutup yememiştim de. O çizmen boyunu aştı bu gece. O çizmen boyunu aştı bu gece. Yapılan söylenmez gelmezmiş dile. Allah'tan beklenir kul bilmese de. Kızgınlığım sana sebep ise de, sabrım miadını aştı bu gece. Onca gez toz benle seviyorum de. Sonra git nişanlan bir de ona de. Şerefsizlik değil nedir bu söyle. Küfrüm edebimi aştı bu gece. Sana son bir sözüm, nasihatım var. Aldığım ahlakla bir terbiyem var. Seni doğuran anana deyip geçmek var. Saygım adabımı tuttu bu gece. Gönlümün romanı bitti bu gece. Hangisine yansam şimdi gün gece. Ömrümden 5 yıl gitti bu gece. Ömrümden 5 yıl gitti bu gece.